İklimlendirme sektörünün yüzde ellisi, üreticilerden bahsediyorum burada, yüzde ellisi e, ihracatlarını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyorlar. Tabii siz de takdir ediyorsunuz ki dünya bu krizden etkilendi. Biz bu sene itibariyle iklimlendirme tarafında yaklaşık dört nokta yedi milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Aslında e, Türkiye olarak dünya ihracat sıralamasında otuz ikinci sırada olsak da ülke olarak söylüyorum, İklimlendirme sektöründe yirmi beşinci sıradayız. Yani dünyanın yüzde üçlük ihracatını şu anda iklimlendirme, Türkiye iklimlendirme sektörü gerçekleştiriyor ve bizim hedefimiz, kısa vadeli hedefimiz, daha doğrusu iki bin yirmi üçe kadarki hedefimiz yüzde beşe çıkmasını hedefliyoruz. Yüzde üçün, yüzde üç ihracat oranının yüzde beşe çıkmasını hedefliyoruz. Sektör olarak da bu sene itibariyle ihracat hedefimiz dört nokta yedi milyar dolardı. Ee, sanayi geçen yılın Ağustos ayından bu yılın aynı dönemine oranla yüzde on beş düştü. E, fakat iklimlendirme sektörü sadece yüzde iki buçuk düştü. Bu da hastaneler, işte pandemi hastaneleri, konfor alanları, demin bahsetmiş olduğum bir takım uygulama alanları ve endüstriyel alanlardaki, fabrikalardaki kovid on dokuz etkisinden kaynaklanıyor. Bu alanların tekrar kendi sistemlerini yenilemesinden kaynaklanıyor. Sektör ihracatı iki bin yirminin ilk üç ayında yüzde üç artıyordu ve gerçekten biz iki bin yirmi senesine iklimlendirme sektörü hem lokal hem de ihracat anlamında iyi bir şekilde başlamıştık. Fakat e, Mart ve Nisan ayında özellikle iki aydaki üretim tesislerinin yarı, yarı kapasite kullanılması, hatta yarıdan düşük kapasitelerde kullanılmasıyla birlikte sekiz ayda e, yüzde altı azaldı. Ancak yılın son çeyreğinde oldukça pozitif yönlü görüyoruz.